Arkadaşlar not almanız gereken çok önemli bir video olacak. Denemeler sürecini başlatan çok öğrencimiz var şu süreçte ve denemelerde karşınıza çok çıkacak. Karşınıza sürekli ısıtılıp ısıtılıp getirilecek bir kavramdan bahsediyorum. Temsil heyeti. Temsil heyeti gördüğüm zaman ne düşünmem, hangi yorumlar üretmem lazım onlardan bahsedeyim. Bakın temsil heyeti deyince aklınıza önce bir ekip gelsin. 9 kişilik bir ekip. İlk kurulduğunda 9 kişiydi. Daha sonrasında sayısı ne yaptı? Sivas Kongresi'nde 15'e çıkarılarak tüm yurdu temsil eder hale gelen bir ekiptir bu. Şöyle düşün. İlk defa temsil heyetinin gündeme geldiği, kelime olarak geçtiği, ifade edildiği yer neresi? Amasya Genelgesi. Amasya Genelgesi'nde Mustafa Kemal şöyle bir ifade kullanıyor. Siz burada zaman kaybetmeyin, hızlandırın ben yazarken. Bakın. Her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul kurulmalıdır. Milli bir kurul kurulmalıdır. Arkadaşlar bu ifadeyi gördüğünüz zaman aklınıza ilk gelecek olan şey nedir? Temsil heyeti. Demek ki Amasya Genelgesi'nde temsil heyetinin kurulması gerekliliğinden bu cümleyle bahsedilmiş. Bu bir. İkincisi, peki temsil heyeti ne oldu da kuruldu? Erzurum Kongresi toplandı. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti 9 kişilik bir ekip olarak kuruldu. Ve başkanlığını kim yaptı? Mustafa Kemal. Peki nereyi temsil ediyor temsil heyeti? Erzurum Kongresi'ndeyken doğu bölgelerimizi temsil ediyor. Ama Sivas Kongresi toplanınca tüm yurdu temsil eder hale gelecek. Çünkü sayısı 15'e çıkarılacak. Ülkenin her yerinden, her kesiminden temsilciler gelince tüm yurdu temsil eder hale geliyor. İşte ben burada bir yorum oluşturacağım. Dikkat et. Eğer temsil heyeti tüm yurdu kapsıyorsa, tüm yurdu temsil eder hale geliyorsa burada ulusal egemenlik yolunda önemli bir adım atılmış oluyor. Yani tüm yurdu halkı temsil ettiği için ulus egemenliği ya da milli irade kelimesi burada devreye giriyor. Çünkü halkın temsilcileri var burada. Milletvekili gibi düşünün ama henüz değiller. Peki bu temsil heyetinin arkadaşlar ilk siyasi başarısı ne oluyor? ÖSYM bunu çok seviyor. Lütfen iyi dinle. Bak. Sivas Kongresi toplanacağı zaman Damat Ferit Paşa hükümeti bu kongreyi toplanmasını istemiyor, engellemek istiyor. Çünkü burada milli mücadele lehine kararlar alınacaktı. Damat Ferit de milli mücadele karşıtı bir adamdı. Şimdi Osmanlı sadrazamı olan Damat Ferit Sivas Kongresi engellensin diye o dönem Elazığ valisi Ali Galip'i görevlendiriyor. Ve Ali Galip Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışıyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal Ali Galip'i derdest ediyor. Yani onu Engelliyor. Kongreyi engellemesine izin vermiyor ve daha sonrasında Damat Ferit Paşa hükümetiyle Mustafa Kemal yani temsil heyeti iletişimi koparıyor. Yani temsil heyeti Damat Ferit'i tanımıyor. Bunun üzerine de Padişah Vahdettin ne yapıyor? Damat Ferit'i azlediyor. Yani görevden alacak, istifa ettirtiyor. Peki ben de diyorum ki Damat Ferit'in istifa ettirilmesi ya da etmek zorunda kalması temsil heyetinin ilk siyasi başarısı oldu. Buna yıldız attım. Peki Damat Ferit'in yerine kim geldi? Hemen notunu al. Yeni bir hükümet kuruldu. Ali Rıza Paşa hükümeti. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Bu işin şakası yok. Bunlar çok önemli bilgiler. Lütfen not al, tamam mı? Bak Damat Ferit gitmiş, yerine Ali Rıza Paşa gelmiş. Tamam mı? Bu Ali Rıza Paşa da temsil heyetinin varlığını kabul eden ilk Osmanlı hükümeti oldu. Çünkü Ali Rıza Paşa hükümeti döneminde Amasya görüşmeleri denilen görüşmeler yapıldı ve Amasya görüşmelerinde bildiğiniz Osmanlı temsilcisi olan Ali Rıza Paşa hükümeti bir temsilci gönderdi ve Amasya'da temsil heyeti ne yaptı? Bu temsilciyle görüştü. İstanbul hükümeti yani Osmanlı ne yaptı? Temsil heyetinin varlığını ilk defa tanımış oldu. O yüzden sorularda gelecek. Temsil heyetinin varlığı ilk kez hangi gelişmeyle tanındı? Amasya görüşmeleri. Amasya görüşmelerinde Osmanlı'yı temsilen hangi hükümet vardı? O dönem Ali Rıza Paşa hükümeti vardı. Niye bu var? Çünkü Damat Ferit Paşa istifa etmek zorunda kalmıştı. Peki Damat Ferit'in istifası temsil heyetinin neyiydi? İlk siyasi başarısıydı. Burayı durdur, bir daha izle gerekirse, çok önemse. Peki temsil heyeti ilk yürütme yetkisini ne zaman kullandı? Arkadaşlar Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı olarak Ali Fuat Paşa'yı ne yapıyor? Temsil heyeti oraya görevlendiriyor. İşte bu da temsil heyetinin ilk atama yapması, yani yürütme gücünü kullandığının göstergesi oldu. Peki temsil heyeti ne zamana kadar görev yaptı? TBMM açılana kadar. Demek ki temsil heyetinin yerini TBMM alacak. Peki TBMM ne zaman açılıyor? 23 Nisan 1920. Demek ki TBMM milli mücadelenin yeni organizatörü oldu ve milli mücadele daha organize bir şekilde Ankara merkezli olmak üzere yönetildi ve milli mücadele bu şekilde zorluklarla kazanıldı. Arkadaşlar videoyu önemseyin. Burada üzerinde durduğum noktaları ben zaten sınavdan belki bir hafta önce falan yeniden anlatacağım. Çünkü sınavda beklediğim şeylerden biridir bu temsil heyeti. Denemelerde falan karşınıza çok sık çıkacak. O yüzden lütfen not al, güzelce çalış. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.